Selamlar dostlar. Bugün yirmi bir Haziran iki bin yirmi beş Cumartesi günü saat on yedi on beş. E, arkadaşımız yorumda yazmış, demiş ki sıfırdan yatırım yapsak nasıl bir dağılım olur? E, herkes tek tek fonları anlatıyor ama sıfırdan bir dağılım e, yapan yok. Ben de size on tane trend fon seçtim. E, yatırım tavsiyesi değil, sadece eğitim videosu. Bu trend fonlardan kafanıza uygun olanları alabilirsiniz. Bunların tek tek, tek analizini yapacağız. Sonra piyasanın genel bir değerlendirmesini yapacağız ve kapatacağız. Hazırsanız dostlar, hadi başlayalım. Evet dostlar, şimdi on tane trend fonu e, tek tek anlatacağız. E, nasıl yapıyoruz? Öncelikle Tefas sayfasına gidiyoruz. Tefas sayfasında e, ne yapıyoruz? Menkul kıymet fonları tık, e, tıklamalı oluyor. Fon karşılaştırmaya tıklıyoruz. Burada da bir ayı tıklıyoruz. Burada mesela şöyle bir ayı e, iki kere tıkladığımızda yukarıdan aşağı diziyor. Ben mesela bunların içinden dokuz tane seçtim. Bir tanesi de S bir altın sertifikası seçtim. İlk seçtiğim mesela A E S Ak Portföy Portföy Ak Portföy e, Petrol Yabancı Fon Sepeti bir, bir ayda yüzde on sekiz getirmiş. Bu e, İsrail ile İran savaşı e, uzun sürecek gibi gözüküyor. E, ve yine İsrail, Ukrayna ile Rusya savaşını e, andıran e, gelişmeler var. Uzmanlar öyle söylüyor. Bu durumda da bu petrol fonu tabii ikiye ayrılmış insanlar. Bazıları biter savaş diyor, bazıları devam eder diyor. Ben e, devam edeceğine, yani böyle e, şey düşse de, azalsa da, gerilim azalsa devam edeceğini düşünenlerdenim. Bu durumda da bu petrol, siz de böyle düşünüyorsanız bu Ak Portföy'ün petrol fonunu bulundurmanızda yarar var. Bakın bir ayda on sekiz kazandırmış. beş yılda bin yüz yetmiş kazandırmış. Yani beş yılda on bir kat artmış. Yani e, neticede e, sizin tabi risk seviyenize bağlı ama portföylerde e, bulundurulabilir fonlardan biri. Sonra enerji fonu var gene ikinci sırada, bakın. O da on sekiz e, bir ayda kazandırmış. Bu da yeni bir fon. Ata Portföy'ün yeni bir fonu. Tabi e, bu da e, bulundurulabilir e, şeylerde. Tabi bunun içinde e, uranyum, e, nükleer enerji var, e, yeşil enerji var. E, Amerikan, e, Avrupa ve e, yerli hisse senetleri var. Bu da bir portföy yapmış. Çok yeni bir fon ama şimdilerde iyi gidiyor. Tabi bu İsrail ile İran gerilimi de bu fonun şeyini arttırıyor gibi gözüküyor.
Buradaki gümüşleri geçiyorum dostlar. Ee, gümüşleri geçiyorum. Neden tek başına gümüş almak oldukça riskli. Gümüş çünkü çok sert hareketler yapıyor. Yani tansiyonu olanlara, tansiyonu olanlara, şekeri olanlara, uyku sorunu olanlara uygun bir fon değil. O için ben de gümüş fonunu şahsen tercih etmiyorum. O, onun yerine burada o O T J, OYAK portföy, kıymetli madenler fon sepeti fonunu tercih ediyorum. Bunun içinde altın var, gümüş var, platin var, diğer kıymetli madenler var. Bu da e, bir ayda yüzde on dört getirmiş, bir yılda altmış getirmiş, üç yılda da iki yüz on dokuz getirmiş. Bu da kendi risk potansiyelinize göre almayı düşünebilirsiniz. Tabii e, yatırım tavsiyesi değil, sadece eğitim videosu bu. Sonra devam ediyoruz. Mesela burada I I E fonu var. İslam Portföy on dördüncü Serbest Fonu. Bir ayda yüzde on üç getirmiş. Bir yılda yüzde elli sekiz elli dokuz getirmiş. Bu da e, fonlarda e, bulundurulabilir e, bir fon olarak e, görülüyor. E, çünkü bazen iniyor, bazen çıkıyor ama e, aktif yönetilen bir fon. Bu da eğer bugün aldım yarın çıktı düştü diye düşünmezseniz e, bulundurulabilecek fonlardan biri. Tabii siz karar vereceksiniz kendi risk potansiyelinize göre. Onun, ondan sonra alta doğru inelim dostlar. E, bunları geçiyoruz. İkinci sayfaya geçelim. Burada K I F fonu var. Trio Portföy Emtia Serbest Fonu. Bu da on bir virgül dokuz getirmiş. Bir ayda, bir yılda da kırk üç getirmiş. Bu da emtia tabii e, şimdi şöyle bir şey var. E, hem e, Amerika olsun, hem Avrupa olsun, hem Türkiye olsun e, savunma bütçelerini arttırmak zorundalar. Dünyada güvenlik ihtiyacı arttı. Savunma bütçeleri artması demek e, bu devletlerin, herkesin, dünyada herkesin para basması demek. Para basması demek paranın değerinin düşmesi, enflasyonun yükselmesi demek. E, bu da e, tabii emtiaların e, fiyatları artması demek. Ben e, nacizane öyle düşünüyorum. Siz de böyle düşünüyorsunuz. Bu fonu alıp almamayı değerlendirebilirsiniz. Ondan sonra altına gelelim. Ee, neler var? Bunları geçiyoruz. G B V fonu var dostlar. Garanti Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fon bir ayda yüzde sekiz virgül dokuz, yüzde dokuz getirmiş diyelim. Bir yılda elli üç, üç yılda da dört yüz otuz, dört yüz yirmi iki getirmiş. Tabii Bitcoin ve blockchain teknolojileri, dijital para gittikçe e, yani altına alternatif bir yatırım aracı olmaya yolunda ilerliyor. Amerika bu konuda öncülerden, yani rezerv para biriktirme, rezerv para olarak kabul etme Bitcoin'i, işte Trump'ın çevir, çıkardığı kendi coin'i var vesaire. Bunlar hepsi blockchain teknolojilerini e, ileri taşıyacak e, şeylerden, e, hareketlerden diye düşünüyorum, haberlerden diye düşünüyorum. Siz de böyle düşünüyorsanız bu fonu da portföyünüze katabilirsiniz. Sonra devam edelim.
Aşağı doğru. Burada yay e, Yapı Kredi Portföy Yabancı Teknoloji Hisse Senedi Fonu bir ayda yüzde yedi nokta dokuz sekiz getirmiş diyelim. Bir yılda yirmi altı, üç yılda iki yüz yetmiş altı, on yılda da beş yılda da sekiz yüz otuz beş getirmiş. Bu da yabancı teknoloji hisse senedi olarak e, eğer Amerikan e, yabancı teknoloji Nasdaq ağırlıklı e, olarak siz de yabancı teknolojinin devam edeceğine, yükseleceğine inanıyorsanız bu fonu fon, e, portföyünüze katıp katmamayı düşünebilirsiniz. Ondan sonra dostlar yaydan sonra devam edelim. E, devam edelim. Burada R B L fonu var. Q N B portföy robotik ve blockchain teknolojileri serbest fonu bir ayda altı virgül yedi getirmiş, üç ayda yirmi getirmiş. Bu da e, robot teknolojileri, yani günümüzde her geçen gün artık e, hayatımıza girecek ve çok hızlı bir şekilde robot e, teknolojileri gelişiyor. E, öğrenen robotlar var. Yapay zeka e, robotların insanımsı robotları gündeme getirdi ve çok hızlı bir şekilde robot teknolojisi değişiyor. İnsansız e, ta, araba, araçlar var, insansız taksiler, İHA'lar vesaire. Bunların hepsi robot teknolojilerinin gelişmesi için önemli bir etken. Siz de olumlu düşünüyorsunuz robot teknolojileri yönden bu fonu e, katıp katmamayı portföyünüze düşünebilirsiniz. Ondan sonra dostlar dijital oyun var. I J B Dijital Oyun Sektörü Karma Fonu bir ayda altı virgül dört, bir yılda altmış beş getirmiş, üç yılda iki yüz elli beş getirmiş. Bu da yapay zeka teknolojilerinin e, gelişmesiyle o dijital oyun e, sektörünün hem maliyetini düşürdü, hem kalitesini arttırdı, hem de oynanabilirliğini daha zevkli ve her e, araçtan, yani cep telefonu, bilgisayar, televizyon, her şeyden ulaşılabilir hale getirdi. Siz de oyun sektörünün gelişeceğini düşünüyorsanız bunu da portföyünüze katabilirsiniz dostlar. Ondan sonra e, ne var? F, e, N L, N L'ye emlak piyasası fonu var. Şimdi onu yazalım buradan. Bu önce yükseldi, sonra düştü. E, N L Nurol diye yazalım. Nurol.
Nurol N L'ye bakın burada sıfır virgül sıfır dokuz, yani e, bir ayda e, bu işte bu bu neden böyle oldu? Emlak e, Haziran'da faiz arttırımı gelecekti. Sonra bu İsrail-İran savaşı çıktı. Her şey alt üst oldu. Bir de jeop-, e, Türkiye'deki siyasi gelişmeler vesaire ama artık e, Temmuz ayında e, uzmanlar faiz, faiz indiriminin faiz indiriminin e, kesin olduğunu düşünüyorlar. E, faiz indirimi o mutlaka Temmuz'da olmazsa işte Ağustos'ta olacak mesela, mutlaka olacak. E, bu e, emlak sektörü, Nol Proton emlak sektöründe şu an e, böyle e, bir ayda sıfır getirmiş olsa bile, hatta e, alanlar zarar etmiş bile olsa, bende de bir miktar var. Ben mesela bunu aldım, bir yıl beklerim, hiç problem yok. Neticede emlak sektörü e, faizler indiği takdirde ki mutlaka inecek, e, misliyle e, bize kazandıracak diye düşünüyorum. Siz de böyle düşünüyorsunuz. Bu fonu e, katabilirsiniz portföyünüze. Ondan sonra bir de fe, savunma sektörüne bakalım. E, bakalım savunma diye yazalım. F L'ye bakın, aktif portföy havacılık ve savunma teknolojileri değişken fon. Bu da bir ayda beş virgül elli iki getirmiş. Ee, yılbaşına göre de yüzde yirmi beş getirmiş. Yani savunma ve havacılık teknolojileri dostlar görüyorsunuz. Ee, Ukrayna-Rusya savaşı devam ediyor. Avrupa silahlanıyor. İran-İsrail savaşı başladı. Orta Doğu'daki gerilim bilmem ne. Çin-Amerika arasındaki gerilim. Yani herkes savunma bütçesini e, arttırmak zorunda. Onun için bu teknolojiler yükseleceğine inanıyorsanız bu fona da yatırım yapabilirsiniz. Şimdi dostlar bir de S bir sertifikasına e, son olarak bakalım. S bir Darphane'nin S bir altın sertifikası. Bakın e, sıfır virgül otuz dokuz yükselmiş. Bu fondaki stratejimiz şöyle. Ben e, düştüğü zaman alıyorum. E, S bir sertifikası, çünkü altın düştüğü zaman bu çok daha düşüyor. Altın yükseldiği zaman çok daha hızlı yükseliyor. elli gram biriktirdiğinizde de darphaneden gidip elli gram altın alabiliyorsunuz. E, altın artık e, güvenli limanı olduğunu ispat etmiş durumda.
Onun için bunu da şey yapabilirsiniz. İşte dostlar, ben size on tane e, bu yeni dönemde İsrail-İran Savaşı'nın başlamasıyla birlikte Trump, e, hem Trump dönemi, İsrail-İran Savaşı ve mevcut jeopolitik durumlarla birlikte en son trend fonları, benim için trend olan fonları sizlere aktarmaya çalıştım. Sizler kendi risk potansiyelinize göre bu fonları alabilir, arttırabilir, azaltabilir veya satabilirsiniz. Bu bir eğitim videosu, yatırım tavsiyesi değil. Benden e, isteyen bir arkadaşım yorumlarda benden istedi. Ben bunu cevaplandırmak için bu videoyu çektim. Bende de bunların çoğu var zaten. Sizlerden gelen yorum, görüş ve önerilere göre de bu fonları arttırıp azaltmaya e, karar verebilirim. E, olmayanı da alabilirim. Şimdi Darphane Altın Sertifikası, bakın e, burada e, yükselen bir grafik çiziyor zaten. Şeyine bakalım mesela, tekniğine bakalım. Tekniğine bakalım. Teknik indikatörler e, sat veriyor, nötr veriyor ve hareketli ortalamalar al veriyor. Karışık saatlik, beş saatlikte bakalım. Bu da karışık. Günlüğe bakalım. Günlükte al veriyor. Haftalığa bakalım. Haftalıkta da al veriyor. Aylığa bakalım. Yani kısa vadeli yerine uzun vadeli, kısa vadeli e, karışık sinyaller var ama uzun vadeli de bu indikatörler al veriyor. Şimdi gelelim, gelelim dostlar, bu gram altın neden popüler, değeri neden artıyor diye e, B B C News Türkçe'nin bir haberi var. E, burada da bunu okuyabilirsin mesela. İnsanlar tasarruf ve ekonomik alım güçlerinin buna yettiğini gösteriyor diye bir haber var. E, ne diyor? E, B B C Türkçe'nin sorular İslam Kuyumcular Odası Başkanı Mustafa Atayık. Ee, işte eskiden düğün ve sünnet gibi törenlerde sadece yarım ve çeyrek altın takırken ekonomik şartların değişmesi birlikte gram, yarım gram hatta çeyrek gram altın tercih edildiğini söylüyor diye bir haber var. Ee, ekonomistler bunu değişik faktörlere bağlıyormuş. Ee, Trump, Trump'ın göreve başlamasından sonra yani birkaç ay içinde altın dolar cinsi yüzde yirmi sekiz yükseldi deniyor. İsrail'le birlikte birbirlerine roketlere saldırmasının ardından altın fiyatı tekrar artıyor. Burada bir grafiği var, görüyorsunuz altının. iki bin on altı e, görüyorsunuz dostlar, iki bin on altıda altının fiyatı otuz beş dolarmış. Şimdi de Bakın burada A B D doları gram altın otuz beşmiş dolar. Burada da ne olmuş? yüz dokuz dolara şey olmuş. otuz beşten yüz dokuza. Ons, tabi ons değil de gram olarak bakılıyor burada. otuz beşten yüz dokuza çıkmış gram olarak. Yani üç misli artmış. Ee, dokuz yılda. Dolar olarak tabi. Burada e, çeyrekten grama kayan ilgi. Gram altın T L karşısında on yılda kırk üçe katlandı diyor. Ve burada iki bin on altıda fiyatı <coughs> yüz liraymış gram altın. Şimdi dört bin üç yüz yetmiş iki lira. Al sıfır altı on altı iki bin yirmi beş. Gram altın arabaları aramalı iki bin on sekizden beri çeyreğin üzerindeymiş. Çeyrek altın ve asgari ücret şeyi var burada. Gram altın artmaya devam edebilir mi haberi var. Burada da bazıları altın fiyatlarının çok hızlı yükseldiğini ve piyasada bir balon oluştuğunu, bu balon patlayacağını düşünüyormuş. Amerikan finans şirketi Morningstar'da sektör uzmanı olan John Mills, Mart ayında bir ons altının maliyetinin önümüzdeki birkaç yılda bin sekiz yüz yirmi dolara düşebileceğini öne sürdüğünde manşetlere çıkmıştı diyor. Ee, aynı zamanda merkez bankaları alımlarını azaltacak, talebi canlandıran diğer kısa vadeli baskı azalacak ve fiyatlar düşecekti. Bu tahminler o zamandan beri büyük ölçüde artan madencilik faaliyetleri nedeniyle biraz yukarı doğru revize edilmiş. Evet. Burada dostlar bazıları işte altın azalacak diyor, düşecek diyor, bazıları artacak diyor. Ama altının ben belli oranlarda sigorta olarak şeyde fonlarımızda bulunması gerektiğini düşünen taraftayım. Şimdi Bloomberg'e bakalım. Bloomberg'deki haberlere bakalım. Ee, mesela enteresan bir haber var mı?
İşte Macron İran nükleer silah edinmemeli, güvence vermeli diyor. E, neticede nükleer enerji rüyanın ötesinde yedi başlıkta geçen haftada Trump A B D'nin İran'a müdahalesine belki gerek kalmayacak diyor. Evet, Trump her gün bir şey söylüyor zaten. Trump İngiltere ticaret anlaşması uygulanmasına yönelik kararnameyi imzaladı. Evet, burada enteresan bir şey yok dostlar. Geçelim. Investing nokta com'a geçelim. Ee, burada mesela en son Cuma günü BIST yüz bir, yüzde bir yükseldi. Dow Jones sıfır virgül sekiz, sıfır virgül sıfır sekiz yükseldi. Yani yatay pozitif. S and P yatay negatif diyebiliriz. Emtialar altın sıfır altmış altı düşmüş. Ham petrol sıfır kırk altı, ham petrol yükselmeye devam ediyor. Yani onun dışında da fazla bir şey yok dostlar. Evet, burada, e, şeyimiz, e, buradaki haberler bu kadar dostlar. Evet dostlar, gelelim <laughs> sonuç kısmına. Bugün size on tane trend fondan bahsettim. Bu fonlar neden trend fon? Hem Trump dünyası ile ilgili hem İsrail-İran savaşı ile ilgili son dünyada artan jeopolitik, e, siyasi, ekonomik çalkantılarla ilgili bir yorumcu, yorum yapan arkadaş yazmış. Demiş ki bugün paramızı yatırsak hangi fonları yatırırız? Bu bir yatırım tavsiyesi değil tabii, bir eğitim videosu. Ben size on tane trend fonu seçtim. Bunları gösterdim. Siz bunların içinden kendi risk potansiyelinize göre, paraya ihtiyaç durumunuza göre, işte sağlık durumunuza göre, yani ben mesela e, alırım, e, aldığım fon yarın düşse de bir yıl beklemeye göze alırım. Bir de ben yerli e, hisse senetleri ağırlıklı olan fonlarda yüzde beş kazandığım zaman satıyorum. Karımı cebe atıyorum. Çünkü yerli borsayla oynuyorlar. Ama Amerikan borsasında bekliyorum. Yani şu an e, boğa piyasası devam ediyor. E, ayı piyasasına geçmediği müddetçe orada fonlar turşusunu kurana kadar bekliyorum. Yani orada çünkü hem dolar bazlı getiri var hem de yükselmeye devam ediyor. Tabii önümüzdeki dönemde Amerika'da e, şey var, faiz indirimi var, F E D'in faiz indirimi var. Bu yılki faiz indirimi olacak deniyor, olmayacak deniyor ama neticede olacak yani. Hem bir deval riskine karşı koruma sağlıyor hem de e, faiz indirimi olduğu zaman e, artacağını düşünüyorum. E, neticede e, ağırlıklı olarak ben e, tabii yüzde elli de bu arada yüzde elli, yüzde kırk beş para piyasası on, e, şeyi söylemedim. Şimdi e, on tane fon e, yüzde E, kırkı para piyasasında paranın mesela o, o, on bir o yüzde kırk beş para piyasasında, on, S bir altın sertifikası birlikte on bir tane, hepsini yüzde beş desek siz artırıp azaltabilirsiniz. yüzde elli beşte bu fonlarda, yani altın altında para piyasası haricinde işte diğer fonları on tane, ben on beş tane yapıyorum tabii ama size on tane burada şey yaptım. Ee, zaman fazla uzamasın diye. Siz e, benim burada önerdiğim e, onlarca video var. Oradaki fonlardan da e, beş taneyi seçebilirsiniz. Ben de tabii e, on beş fonun altına hiç düşmüyorum. Tabii bu sizin kendi risk potansiyelinize bağlı. Sizler e, kendi risk potansiyelinize göre, paraya ihtiyaç durumunuza göre, işte sabrınıza göre, finansal okuryazarlık derecenize göre bu fonlardan kendinize göre bir portföy oluşturabilirsiniz. Bu tamamen kendi kararınız olacaktır. Yani sadece benim buradaki anlattığım fonları başka yerden de araştırın ve neticede kendiniz bir karar verin alıp almamaya, arttırıp azaltmaya ve sadece o fonlardan para da kazansanız, para da kaybetsiniz. Ben kendim karar verdim, mesuliyeti bana ait diye rahat rahat uyuyabilirsiniz. Ve en azından ben de şunu söylemek istiyorum. Fon aldığınızda bir yıl beklemeyi de göze al, almanızı göze alarak yapın. Yani bir yıl ihtiyacınız olmayacak bir parayla fon almanızı öneriyorum. Yoksa eğer bir ay sonra ihtiyacınız varsa onunla para piyasası fonlarına tutmaya devam edebilirsiniz. Evet dostlar, yeni kazan kazan videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.